Ruhlar yaratıldığında Cenab-ı Hak bazılarını cehennemlik, bazılarını cennetlik yaratmış. Cehennemlik olan ruh ne yapsa illa cehenneme gidecek. Bu nasıl oluyor? Ruhlar yaratılırken cehennemlik ve cennetlik yaratılabilirler. Ama bunların ne yapacağını bilen Hazreti Allah'ın bilgisini hesaba kattın mı mesele hallolur. O iradesini kötüye kullanacak, kendisini cehenneme götüren bir yolda yürüyecek, hakkında yapılan takdir cehennemlik. Öbürü iradesini iyiye kullanacak, şartı adi olarak kendisini iyi şeylere götürücü yolu tutacak, hakkında Allah takdir edecek, o da cennete gidecek. İnsanın elinde milyonda bir dahi olsa irade adına bunu tevcih ettiği istikametten hayır getirecektir. İnsan o iradesini iyiye kullansın, mühim olan o.